Podle mě to bude zbraňovka.
Bu ASELSAN'ın İhtar, mobil ihtar anti-drone sistem aracı sistemi.
Tam tady to mně přijde tak jako kompaktnější, tamhle mě přijde do šířky. Jo, tak mě
Dronlara karşı geliştirilmiş bir tespit sistemi. İhtar. Bu ihtar sistemiyle tespit edilen dronlar Şahin sistemiyle de 40 mm'lik Şahin sistemiyle de imha ediliyor. Bunların en büyük özelliği mobil olmaları, kullanılabilirliği açısından. İkisi birbirine entegre vaziyette çalışıyorlar. Şahin ve İhtar.